Herkese merhaba sevgili dostlarım. Shiba'dan çok güzel bir haber sizlere vermek istiyorum. Biliyorsunuz meme coinler arasında CertiK sertifikalı en yüksek dereceye sahip olabileceği bir dereceyi elde etti. Biliyorsunuz CoinMarketCap'te CertiK sertifikalı olan kripto para birimleri arasında biliyorsunuz meme coinlerde de Shiba Coin en yüksek derecesini elde etti. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Shibarium ve Metaverse ile ilgili gelişmeler gelmeye devam ediyor. Aynı zamanda ise Shiba Coin yeni projeler piyasaya sürmek için hızla çalışıyor. Peki Engin bu ne demektir diye soracak olursanız hemen sizlere cevaplayayım. Bu ne demektir? Shiba bu kadar düşüşe rağmen beş sıfır sekiz sent olmasına rağmen burada diyor ki ben yıkılmadım, ayaktayım, son sürat geleceğim diyor. Burada Shiba'nın bizlere vermiş olduğu ince mesajları anlayabilmek çok önemli. Shiba yeni bir proje çıkartıyor demiştim. Bunu araştırıyorum. Nasıl bir projeyle karşımıza çıkacak? Shiba ve Shibarium'la, daha doğrusu Shibarium ve Metaverse dünyasını nasıl bir etkileyici tarzda bir proje yapacak? Bunu araştırıyorum. Yine aynı zamanda biliyorsunuz Shiba Coin yakımlarını son sürat yakmaya devam ediyor. Bu kadar düşüşler bizim canımızı sıkmasın. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Shiba sıfır nokta beş sıfır değil de sıfır nokta altı sıfır seksen dört bile olsa bu benim canımı sıkmaz. Bu bana ne demektir? Bu bana burada bir alım bölgesi, yani alım fırsatı sunuyor demektir. Ha, yüksekten alanlar tabii ki de burada zarar ediyor. Ben de ettim, etmedim değil ama yine de burada kar marjını yükseltmek için düşükten de hazır beş sıfır olmuşken niye alınmasın? Ben almaya devam ediyorum. Shiba Coin ile ilgili önümüzdeki günlerde sizlere güzel haberleri vermeye devam edeceğim. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.